Bir
Hadi bakayım.
Biri işaretlendi. Spike yerleştirildi.
Bomba.
Bir düşman kaldı.
Çözsün önemli olan
Sen nasıl öldürdün oğlum burada?
<laughs> Ben birini vur normal vurdum, birini kör vurdum.
Evet.
Dolduruyorum.
Bala götürdü.
Tertemiz.
Dolduruyorum.
Dö dövmeli şerif olan var mı?
Agalar klasikte konuşuyor.
Bu bir.
Bomba dostum yolda.
Varsa koyalım.
Spike B'de düştü.
Ah be abi.
Bir düşman kaldı.
Daha da kalmadı.
Ay bu kalındı biraz.
Bomba!
Evet, birazcık kalın oldu.
Bu, bu, bu son pa, pa.
Bakalım bu sefer nasıl olacak?
Phoenix senden çok çekti ya.
Belli
Evet evet. İki oldu bu.
Evet.
Üçte bir, üçte birazdan küfür geliyor.
İki.
Mıhladım.
O benim de oldu.
Bomba!
Spike yerleştirildi.
Yes be! Ulti eğlenmeye hazır mıyız?
Bir düşman kaldı.
Bu da bu da.
Baba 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 baba.
Patlamayacak mı şimdi?
Ne? Kanka hepsi de Sheriff
Bundan kim sıkılır ya?
O ama.
Şahsen patlıyorum.
Sağ amına koyayım. Hiç fark etmedim var ya.
Oo.
Ne?
Bomba!
O lan orospu çok. Abi can var mı?
Ama yeter artık.
Başka?
Geldi.
Lan öl artık, yüz yedi öl artık.
Mal bu adam.
Efes onun iki.
Seç kaldırırsın ya.
Spike yerleştirildi.
Kaç kaç amına koyayım kaç.
Bomba!
Kaç.
<laughs> Çok kötüdür oğlum. Te geziyorlar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çaktım.
Çok iyi oğlum.
Basamadım.
Nerede oğlum bunlar?
Bir düşman kaldı.
Güm. Çanta yolda.
O da
Çanta yolda.
Oraya pik alamadım.
Niye gitmedim oraya? Hemen oraya gittim ya.
Ya amına.
Bomba!
Oraya nasıl var ya amına sikeceğim ya.
Oye!
Ya, Mustafa arkandan elli kişi geçti ya.
Canavar geliyor.
Çalım attım, gördün mü ultiyi?
Spike ortada düştü.
Efe sağım var,
Ama abi ben salak.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Arkan geliyor bak. Yakın.
Üstünden vuracaklar adamlar.
Hep aynı.
Barış'tan skill amına koyayım. Ah lan.
Çocuklar, ben beş kere vurmadan öldüremiyorum amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
A'daydı kur kur kur. A'daydı kur.
Bana bir can lazım. Sage. Can var.
yüz yirmi altı.
Dolduruyorum.
Hey kanka saydı niye açmıyorsun aslında?
Biri indi. Karanlık çöküyor.
Kuruyorum koruyorum.
İşaretlendi. Spike kuruldu.
Elinize sağlık.
Yerde kal.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Biliyorum abi, biliyorum vallahi biliyorum ya.
Ultim hazır.
Amına ke.
Canını sıkma. Ben çok iyiyim.
Yat oğlum aşağı.
Dolduruyorum.
Oy oy.
Yük kalmadı ki.
Ben sorunu izole...
Efendim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam abi.
Reyna indi.
Flash yerleştiriyorum.
O nasıl bir flash?
Burası.
Hayır, iyiydi.
Dolduruyorum.
Heaven var.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Öldü.
Bak bak bak.
Bir düşman kaldı.
Düşman yerde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Flash olabilir.
A'da düşman görüldü.
Hadi biraz hareket.
Av başladı. Spike A'da düştü.
Abi
Duvar tetiklendi.
yüz on yüz on smoke'un içinde adam. Adam smoke'un içinde.
Şifacı indi. Ultim hazır.
Sıradaki gelsin.
Bıçaklandı.
Nereye gidiyor amına kodum bıçaklarına bak.
Bir Nar kazandı.